Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol şehriyeli müthiş bir pilav yapacağız. Pilav yapımına geçmeden önce aşağıdan like tuşuna basıp abone tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diyeceklerim bu kadar. Pilav yapımına geçelim. Pilav için gerekli olan malzemelerimiz şu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de pirincimiz. Şehriyeli yapacağımız için şehriye, tereyağı, tuz ve de kaynar suya ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk önce yapacak olduğumuz adım pirinçlerimizi ıslatacağız kaynar suyla. Bir tabak, bir de bardak getirdim arkadaşlar. Bu bardak ölçümüz olacak. Bu bardağın içerisine pirincimizi koyuyorum. Bir bardak pirinçten yapacağım. Pirincimizi tabağımızın içerisine koydum. Üzerine kaynar su yapacağım. Gene bir bardak. Kaynar suyumuz için ketilimi alıp geldim arkadaşlar. Bir bardak koydum. Bir bardak kaynar suyumu kaynatacağım şimdi. Suyumuz kaynarken arkadaşlar pirincimizin içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı tuzumuzu içerisine ekliyorum, karıştırıyorum. Kaynayan suyumuzu pirincimizin içerisine ekliyorum arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Size yukarıdan görünümü de göstereyim. Yukarıdan görünümde bu şekilde pirincimizin içerisine suyumuzu ekledik. Kaynar suyumuz, tuzumuz içerisinde. 15 dakika boyunca bu şekilde pirinçlerimiz ıslanacak. Pirinçlerimiz ıslanırken arkadaşlar ben de şehriyelerimizi kavuralım dedim. Onun için bir tane tava getirdim. Şehriyemizi açacağım. Evet. 8 yemek kaşığı şehriye içerisine koyuyorum tavamın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Şehriyelerin içerisine tereyağı ekliyorum arkadaşlar.
Yarım yemek kaşığı tereyağı ekledim. Size yukarıdan da göstereyim. Şehriyelerin içine bu kadar tereyağı ekledim. Tereyağı göz kararı, siz de ekleyebilirsiniz. Ne kadar seviyorsanız, yağlı seversiniz, yağsız seversiniz. Ben yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Şimdi şehriyemi ocağa aldım arkadaşlar. Rengi dönesiye kadar kavuracağım. İsterseniz içerisine sıvı yağ da ekleme yapabilirsiniz. Tereyağı sıvı yağ karışımı da çok güzel oluyor. Şehriyelerimiz kavruldu arkadaşlar. Rengi karamelize oldu. Şu şekilde göstereyim. Ocağımızın altını kapattım. Şu şekilde. Şehriyelerimiz şu anda hazır durumda. Şimdi arkadaşlar 15 dakika geçti. Pirinçlerimizi süzüyoruz. Arkadaşlar ben pilav tavasını bulamadım. Şu anda yazlık evde olduğumuz için bu tencere vardı. Bunun içinde yapacağım. Tabii kendi pilav tavanız olursa daha lezzetli olur. Tenceremizin içerisine yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Bu ölçü isteğe bağlı değişebilir. Bu arada arkadaşlar ocağın altını yaktım. Tereyağımız erirken ben de suyumuzu kaynatacağım. Ölçü bardağımızla 2 bardak su kaynatacağım arkadaşlar. İlk olarak bir bardak kaynatacağım çünkü yerim yok. Su kaynarken bir yandan tereyağıma bakıyorum arkadaşlar. Tereyağım eriyesiye kadar bekleyeceğim. Eridikten sonra içerisine pirinçlerimi ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tereyağım kızdı. İçerisine şimdi pirinçlerimi ilave edeceğim. Üzerine pirinçlerimi koyuyorum. Bir de karıştıracağım tabii ki. Pirinçlerimi kavuruyorum arkadaşlar. Kaynar suyum olasıya kadar. Kavurmuş olduğum pirinçlerin üzerine kaynar suyumu ilave ediyorum. Bu birinci bardak. Şimdi ikinci bardağı da kaynatacağım. İkinci bardak suyumu da koyuyorum arkadaşlar. Onu da kaynatacağım. İkinci bardak suyum da kaynadı arkadaşlar. Onu da üstüne ekliyorum. Pilavımı karıştırıyorum.
İçerisine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kaynarken de ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz suyunu çektikten sonra şehriyelerini içerisine katacağım. Karıştıracağım. Arkadaşlar pirincimiz birazcık suyunu çekti. Gördüğünüz üzere. Şimdi üzerine artık şehriyeleri ekleme zamanı geldi. Şu şekilde şehriyeleri üzerine ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Her yerine eşit olacak şekilde, dağılacak şekilde karıştırıyoruz. Her yeri eşit olacak şekilde karıştırdım arkadaşlar. Şimdi suyunu çektiği için ocağın altını kapatıp ağzını kapatacağım. Şu şekilde ağzını kapattım pilavımızın. Demlenecek kendisi. 5-10 dakika sonra pilavımıza bakacağız. 20 dakika doldu arkadaşlar. Pilavımızı birlikte bakalım istedim. Şu anda çok güzel görünüyor. Şu anda çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bir tabağa koyalım. Birlikte tadına bakalım. Pilavımı tabağa koyup geldim arkadaşlar. Şimdi birlikte tadına bakalım. Bakalım nasıl olmuş pilavımız arkadaşlar. Gayet çok güzel olmuş, lezzetli olmuş arkadaşlar. Birazcık tuzu eksik. Onun dışında harika. Size tavsiye ederim. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.